Türkiye'nin Show Radyosu en iyilerle günü paylaşmaya devam ediyoruz ve bu saatlerde her çarşamba günü biliyorsunuz ya diyetisyenimiz Aykut Büyükekmekci Kıvanç bizlerle. Aykut hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Yonca, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Neler konuşacağız bugün, dinliyoruz seni.
Ee, evet Yonca, ben e, geçtiğimiz günler ağız ve diş sağlığı günleriydi. Ee, biraz yine buna dikkat çekmek istedim.
Hı hı.
Çünkü sindirim ağızda başlıyor ve ağız sağlığımız çok önemli. Seçtiğimiz besinler o dişimize, ağız e, içi e, duruma iyi gelmesi gereken besinlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü e, diş sağlığı için aslında zararlı olarak nitelendirilen maddeler hani çocukluktan beri duyduğumuz o şekerli, asitli gıdalar, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bunlar dişe çok kolay yapışıyor ve kolay temizlenemiyor, zor temizleniyor. Tabii ki hani bunu tamamen kesmek değil ama e, bunu önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsetmek istedim. E, diş çürükleri çok arttı. Özellikle e, toplumumuzda çok arttı ya da gelişmekte olan gelişmiş ülkelerde. Çünkü e, bu rafine gıdalar arttığı için, yani endüstrinin gelişmesiyle birlikte e, bisküvi, şeker, çikolata, kola gibi böyle her an ellerin altında olan besinlerden dolayı ya da bu takım ürünlerden dolayı, besin demeyelim aslında bunlara.
Hı hı.
E, tabii ki asit oluşturdukları için çok fazla diş çürüğü oldu, ağız yaraları artabildi, diş etleri problemleri arttı. E, bu yüzden ben diş dostu besinlerden bahsetmek istiyorum. En önemlisi aslında proteindir. Hem o diş yapımı için, onun e, daha düzenli bir madde ile dolabilmesi için temel yapısını oluşturur, proteindir. E, ve tabii ki yüksek protein içeriğinden dolayı peynir çok önemlidir. Özellikle şekerli bir besin yedikten sonra bir parça peynir onu nötralize edeceği için hep tavsiye ederiz biz. Yer fıstığı da içeriğindeki o fosfat nedeniyle ya da çerezlerde fosfat olduğundan dolayı yine diş dostudur, tercih edebiliriz. Her zaman söylediğimiz gibi o beyaz unlu ürünlerden değil de esmer, o kepekli ürünler daha iyidir, diş sağlığı açısından yararlıdır. Ee, belki şöyle bir şey yapılabilir. Öğün aralarında elma, havuç gibi sert böyle dişleri temizleme, temizleyen, yani mekanik bir temizleme sağlayabilen, diş etine masaj yapabilen o sert gıdalar tercih edilebilir. Ee, ya da o şekerli, o yapışkan gıda yendikten sonra dişlerin fırçalanması eğer mümkün değilse o ortamda ağız böyle su ile çalkalanarak veya bir bardak su içererek o şeker ve o asit oluşumu engellenebilir. Süt çok önemli bir besindir diş sağlığı açısından. Çünkü kazein, kalsiyum, laktat böyle e, fosfat içerdiği için, çok sağlıklı yağ ve vitamin içerdiği için çürükleri engelleyecektir. Ama süte şeker kattığımızda çürük riskini arttırabilir. Belki şöyle bir şey de yapılabilir. Şekersiz veya o ksilitol yazan sakızlar vardır. Ya da bikarbonat içerir, flor içerir, kalsiyum içerir yazan sakızlar vardır şekersiz olanlardan. Onlar çünkü tükürük akışını hızlandıracağı için plak birikimini azaltabilir E, orada diş çürüklerini engelleyebilir. Tabii ki diş sağlığımız için e, balık çok iyi bir besindir. Diş etleri, diş eti sağlığımız için de C vitamini.
Hı hı.
Çünkü eğer bir C vitamini kürü yaparsak gerçekten diş etlerimizin de daha sağlıklı olduğunu göreceğiz.
Evet, diş e, sağlığı gerçekten de çok önemli. O görüntü de gerçekten <laughs> çok çok önemli. Ben e, hani bazen insanların işte ilk etapta işte gözüne dikkat edersin, eline, tırnağına. E, ya da işte gülüşü dikkatini çeker. Di- diş gerçekten çok çok önemli. Hani sağlıklı diş hakikaten kendini zaten belli ediyor ama e, o dişin sağlığını yerine getirecek hani besinler almak kadar işte o e, sağlığı bozmayacak besinleri almamak da e, önemli ama şimdi herkes çalışıyor zaten e, ya da bir yerden bir yere gidiyor.
Hı hı.
Ya çantasına bir diş fırçası ve macunu koymak bu kadar zor bir şey değil aslında.
Evet. Değil. Kesinlikle değil.
E, yani çalışanlar için çok daha kolay zaten, hani çekmecesinde işte öğle yemeğinden sonra e, hani ülke olarak buna hiç dikkat e, etmiyoruz e, gerçi ama hani e, buna çok çok dikkat edilmesi gerekiyor.
<laughs>
E, diş e, insanın <laughs> böyle ilk etapta benim dikkat ettiğim ilk yerlerden biridir mesela Aykut.
Evet, çünkü hani iletişim halinde olduğumuz için kişilerle tabii ki yüzüne bakarak konuşuyoruz ve dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Hani bazen böyle e, yemek yedikten sonra hani çok fazla böyle atıştırma yapmayalım diye biz hep diyetisyenler tavsiye ederiz. Hani yemekten şöyle bir yarım saat sonra ağzınızı çalkalayın, dişinizi fırçalayın. Hani size tokluk hissi de sağlayacak. Hani en azından aman dişimi fırçaladım, ağzımı çalkaladım. Çok da aşırıya kaçmayayım.
Hı hı.
E, hani özellikle akşam yemekten sonra hani belki o atıştırmaları engeller diye de düşünüyorum. Diş fırçalamak bu konuda da etkili aslında Yonca.
Evet, etkili. Peki e, daha ayrıntılı bilgiyi alabilir dinleyicilerimiz yiyorum zayıflıyorum nokta com'dan. Çok teşekkürler Aykut.
Ben teşekkür ederim Yonca. İyi yayınlar.
Teşekkürler, hoşça kal.
Hoşça kal.